Başlatmak. Başlamış. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Baldi oynayacağız. Eski, orta, yeni sürümle. Zaten ben gönderilerden şey yapmıştım. 4-5 kişi gelsin dedi. Ben de böyle bir video çekmek istedim. En eski sürümle başlatıyorum.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Evet.
That's me.
Ses. Tamam. Ha, başladı arkadaşlar. Evet. Oha. Oğlum bir de direkt başladı. Koşmamız altta gözüküyor. Notebook yazıyor lan şeyde.
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
Burada tuşlar yok. Eski sürümde.
Answer the three questions correctly, and you might get something special.
Hı. Evet. 1 eksi 6. 5. Nasıl yanlış bildim oğlum? 5. Ananın oğlum eski sürüm. Oğlum kontroller ne kadar zor lan. Bok gibi. Olsa videoda önce. Yani geliyor. 1. Tamam. 8 eksi 3. 7 6 5. Eksi 5. Hadi hızlı. Yavaş açılıyor ya. Oğlum masalarda hiç desen yok lan. Baksana. Geliyor.
No running in the halls.
Ne diyorsun dost? Ananı
15 seconds. Detention for you.
Ananı sikerim bebe.
You should know better.
Sen ananı Evet, kırmızı sapalı gibi ananı. Ya. Principal. Evet. Ne? Lan takıldım ben. Al. Oğlum hep eksili sorular soruyor. Ben böyle Baldi'nin anasını avradını. Hadi hadi ya. Üf. Çok bekletiyor.
No running in the halls.
Ananın amanın donunda olsun.
30 seconds.
Ananın amının.
Detention for you. When will you learn?
Ay ananı.
Tamam. Takılı kaldı. Açılmıyor. O ananı sikeyim. Ananı. Bir daha oynayacağım. Bir daha.
Welcome to Baldi's Basics and Oh, hi.
Start'a basınca bir de başa yazıyor.
Welcome to my schoolhouse.
Normalde start'a basınca direkt bir şey çıkıyordu da.
Now it's time for everybody's favorite subject.
4. Tamam. Ay ananı al al, hepsi yanlış. Hepsi yanlış. Hepsi yanlış. Oğlum hep eksili sorular soruyor. Ama çıkartma işte. Yazmadı. Oğlum illa ben buraya tıklayacağım mı ya? Bilmiyordum ki. Evet. Evet. Bu da yanlış lan. Hepsini yanlış yapayım mı? Oha çok hızlandı. Lan ananı ne ara?
In the halls.
Ya
15 seconds. Detention for you. You should know better.
ben bunun nasıl önüne çıkıyorum ya? Bir de ıslık çalıyor. Islık çal. Aç aç. Let me go, let me go. Git. Abi tıklamadı ya. Hiç, hiç sevmedim ya. Tamam. Neyse.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning. That's me.
Abi hiç vermedim ya. Kontroller falan çok şey. Hep çıkartma sorusu soruyor bir de. Ben bunu 10 üzerinden 6. 6 aynı. Kötü. Kötü yani ya. Şimdi orta sürüme geçtik. Evet.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Abi daha iyi lan. Mouse falan değişmiş baksana.
That's me.
Evet. Ayarlar da gelmiş. Hikaye falan yoktu önceden ya. Ha. Giriyorum.
Oh, hi.
Evet. Oo.
Welcome to my schoolhouse.
Koşma şeyimiz yukarıda. Bir de notebook yazıyor.
Now it's time for everybody's favorite.
Sol üstte notluk yazar. 1
Great job. That's right. Good one.
15 15.
I can't believe it.
Aynı soruyu bir daha sordu.
You're incredible.
31. Evet.
You did great. Come here and get your prize. A shiny quarter. Just click problem 1. Good one.
Eksi 5.
Problem 2. 4 minus 9 equals.
5. Bir dakika. Olur sandım da olmaz. Niye olsun? Mesela şurada gidelim ya. Bu kontroller daha hoş. Bu ne diyor? Niye çaklık? Çaklık. Pipçimizin sesi.
No entering the only rooms in the hall.
Pipçimiz ses git. Ne dedin oğlum sen?
10 seconds. Detention for you.
Tahta.
Your parents will hear about this.
Baldi beni bulamaz. Baldi beni göremiyor şu an. Evet. Nerede olduğumu bilmiyor. Aa, uzaklaşıyor. Biraz daha duracağım. Sesi hala yakın.
No running in the halls.
Ananın amının dondosu olmasın mı? Ananı sikeyim. Son anda topladım. 8 7 8 10. Evet. Dam dam dam. 20 yazalım.
30 seconds. Detention for you.
Ananı sikeyim, bu bitti.
Your parents will hear about this one.
Öykü. Bağışma toplamı. Hayır, açıl. Aç. Ananı. Bir daha bir daha.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Eskisi de load diye bir şey yoktu. Yani böyle bir ekran yoktu lan.
That's
Direkt bekletip açılıyor.
Oh, hi. Welcome to my schoolhouse. Now it's time for everybody.
7
Great job. That's right.
8 3.
Great job. I can't believe it. You're incredible.
Bak bunda hep toplama soruyor. Onda niye çıkartma zor ya, anlamadım.
You did great. Come here and get your prize.
Bak ben bu Baldi'yi sevdim ha. Güzel.
A shiny quarter.
En yenisini zaten oynamıştık.
Just click problem 1.
Güncellenmiş.
Uh-huh. You got it. Problem 2. 8 minus. Uh-huh. You got
Al bu da 31. 31. O ne biçim çaktı?
Principal ıslık çalıyorum. Evet.
No running in the halls.
Ananın amının abi ya nereden görüyorsun ya?
15 seconds.
Yoksun.
Detention for you. When will you learn?
Işınlanıyor mu? Amın. Tam vuracaktım başta korktu ya. Evet, tamam dur. Tamam dur. Dur şöyle. Hadi hadi bir. I let me in on my. 3. Bilgisayarı kıralım. Lan. Lan git. Git. Evet. Evet. Oğlum ben bu sürümü aslında sevdim. En eskisinden daha iyi ha. Kontroller falan. Şeyler. 10 üzerinden 8 veriyorum ben buna. Aynen. Şimdi en yeni sürüme geç. Evet, şimdi en yeni sürümdeyiz. En yeni sürümde de ikinci versiyon diyor burada. Play diyorum. Evet, Baldi'nin deprem vurma sesi geldi. Oyuna bak. Bu bir korku oyunudur falan diyor. Geç kardeşim.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Evet.
That's me.
Açıldı. Versiyon 1.1 diyor. Remaster yani yenilendi diyor. 2022'de yapılmış. Uy, uçurma şeyi falan iyi. Bayağı güzel. Ve klasik style, part style, demo style var. Klasik yani. Evet. Load şeyi de bayağı değişmiş bu arada. Güzel şöyle kafası böyle oluyor. Bir sürü kafa var. Acıya dönüyordu onun. Evet.
Oh, hi.
Uzun zaman sonra açıldı.
Welcome to my schoolhouse.
Evet. Koşma hızı falan bayağı değişmiş. Otobüs falan gelmiş ve buraya çıkıyor. Bayağı bir şey değil. Şimdi ilk defa oldu.
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
Tamam. 1 eksi 0.
Answer the three questions.
1.
Great job.
That's right.
8 6 2 0 31.
Problem good one. You got it. You did great. Come here and get your prize. A shiny quarter.
Ver lan paramı.
Just click on it with the interact button to pick it up.
Evet, devam edelim.
Then, problem one.
6.
Whoa, I think you might be smarter than me. Problem two.
1.
Whoa.
31. Evet. Kapıyı açtığımızda sağ altta şey çıkıyor. Yani duyuyor. Evet. Şimdi şuraya kilidi alalım. Tamam.
Gotta sweep, sweep, sweep. Gotta sweep, sweep, sweep.
Kapılarda niye 99 yazıyor ya? Hiçbir şey anlamadım ya. Eski, orta, yeni de yazıyor. 99 değil mi? Şunu da alalım. Tamam. Yaklaşık mı? Bayağı uzakta. Şunu da alalım. 2 artı 7. 9. Hızlı açılıyor bir de ya. Allah! Götümdeymiş ama. Kitle, kitle. Bok geliyor. Bok geliyor. Şimdi şuradan bir soda alalım. Tamam. Şimdi aldık. 2 B sodamız oldu, bir de makas. Güzel. Makas yerine şu botu aldım ya. Tamam. Makası geri alın. Eski sürüde orta sürüde şey diyor. Makas kalmıyordu. Öyle. Yok oluyordu. Şimdi yeni sürümde var. Bayağı yok. Şimdi Üçü de yanlış ya. Allah seni. Sesi geliyor. Oğlum beni niye ettin ya? Baldi nereden geliyor? Aha arkadan geliyormuş.
No drinking drinks in the hall.
Lan siktir ya. Soda sıktım diye bana oluyor. Oğlum kilit yok mu ya? Keşke şuraya kilitlebilsem. Principal geliyor. Principal! Gelme Principal.
Detention for you. When will you learn?
Baldi'nin sesi uzakta ama. Bir sesi gelmiş ya. Hayır aç. Ananı sikeyim. Ananı ananı.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Altıma sıçtım lan.
That's me.
Oğlum altıma sıçtım lan. Elime çıktım bakayım. Parti. Şimdi parti oynuyor. Evet. Hadi ya. Açıl. Bu da geç açılıyor ya.
Oh, hi. Welcome to my party.
Kafasında parti şapkası. Balonlar var lan. Evet.
Now it's time for everybody's favorite subject. Math. Good one.
14. 9.
You're doing.
8.
Whoa! I think you might be smarter than me.
31. Ben niye böyle mi? Ah. Ah bazı.
You did great.
Ah. Yine girsin.
Come here and get your prize. Just click on it with the interact button to pick it up.
Ha hediye bile yok. Çikolata verdi. Oğlum. Çikolata ne? Neyse çikolata da iyidir. Evet şöyle.
Problem one.
6.
Great job.
0.
Whoa! I think you might.
31. 31. Kaç? Birisi yok mu? Hı.
Allah, prensibim var ya. Şey alacaktım. Video başladı herhalde. Tamam. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Yine mi oluyor ya? Arkadaşlar az önce kameram şey kastı ya. Ananı satayım, ne ikisi ya. Ama doğru, bir dakika, eksik yok. Ne makası ya, makas ne ya, bok gibi şey çıktı yani. Hediye makas mı denir? Baldi geliyor. Baldi geliyor. Anamızı sikiyor. Tamam. Şimdi. 8, 9. 2, onun 2. Yeter 2. Makas ne ya? Öf. Ananı sikeyim. Göt. Götüm değil mi? Ya keşke kilidim olsaydı ya. Olmadı. Olmadı be. Öyle olmadı. Öyle çikolata çıktı, çok iyi. Ama Baldi geliyor. Gelme Baldi. Gelme. Para. 3 2. Tamam. Üf. Sıçtık. Ananı sikeyim. Oğlum, Efe ben altıma sıçıyorum.
Baldi Basics in Education and Learning.
Baldi beni ikide bir korkutuyor. Geldik. Lan saralım. Neyse. Demoyu da oynamıyorum. Benim en sevdiğim Baldi Remastered oldu. Buna da 10 üzerinden 10 veriyorum. En güzeli bu ya. Çünkü açılış falan çok iyi. 3 tane mod var. Falan.
O şey değişmiş. Neyse, en sevdiğim bu oldu. İkincisi orta sürüm. Üçüncü en eski. Bok gibi çünkü. Neyse arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bye.